Öncelikli olarak takım olma ruhunu kazandık.
Önce teorik olarak görüyoruz, ardından uygulamayla bunu pekiştiriyoruz.
Biz burada üniversite düzeyinde eğitimler alıyoruz ki bunları alırken gayet eğleniyoruz.
Teknolojinin sadece bilgisayarlardan ve telefonlardan oluştuğunu düşünürdüm. Ama şimdi her yaşadığımız alanda teknolojinin olduğunu görüyorum.
İlk başta Robotics Dream setleriyle başlayan eğitimimiz sonrasında Arduino ile devam etti. Şu anda ise Raspberry ve siber güvenlik eğitimi alıyoruz.
Çocuklarımızın bu tarz konulara ilgisi vardı. Bu ilgi derslerle taşınınca istedikleri yöne doğru birazcık daha meyillenmeye başladılar.
Çocuğum kendi güvenini kazandı. En önemlisi de severek gelip gidiyor eğitimine.
Burada gelecek için bir yatırım yapıyoruz aslında.
Bir işin aerodinamiği, mekaniği, en temel olarak bunları öğreniyorsunuz. Ardından yazılım ile bunlarla konuşmayı öğreniyorsunuz. Yani bir nevi bir makineye şunu yap diyebiliyorsunuz.
Programlarda temel hedefimiz ülkemizi teknoloji alanında muasır medeniyetler seviyesine ve hatta ötesine taşıyabilecek genç nesillerimizi yetiştirmek.
Ben mikro cerrah olmak istiyorum ve mikro cerrahın temelinde de robot eğitimi kesinlikle var.
Bu eğitimleri aldıktan sonra beyaz şapkalı hacker olacağım.
Hayalim pilot olmak. İnşallah ilerleyen eğitimlerimizde havacılık ve uzay eğitimi de alacağız.
Biz gelecekte yapay zeka, enerji teknolojileri, havacılık ve uzay teknolojileri, nanoteknoloji, mobil uygulama ve programlama eğitimlerini görmeyi planlıyoruz.
Deneyap eğitimleri bence sizin hayata bakışınızı değiştirecek.
Bugün zaten İHA ve SİHA'ların yararını görüyoruz. Biz de gelecekte Türkiye'ye yararlı olmak istiyoruz.